Çok değerli arkadaşlar, çok değerli hocam. Biz bugün burada Çınarın Gölgesinde Sohbetler başlığında Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğümüzün üçüncü programı olarak zat hallerinizle bugün gerçekleştirmiş olacağız. Özellikle ESAM'a müteşekkir olduğumuzu, Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğümüz adına teşekkür ettiğimi ifade ediyorum.
Estağfurullah.
1930'lu yıllarda Malatya'da dünyaya gelmiş, 87 yaşında bir birikime sahip olarak bizim geçmiş ömrümüzün en az 50 yılında sizleri tanıyan, bilen, takip eden, sizin bir bakıma rahle-i tedrisinizde diz çökmüş olan bir evladınızım.
Estağfurullah. Kimisi ben Türk'üm der, kimisi Arap'ım der, bilmem ne der. Efendim Allah razı olsun.
Efendim.
İlkokuldayken bize bir şarkı öğrettilerdi. Hanım kızlar da duysunlar. Demek ki şarkılar da anlamlı olabiliyormuş. Şarkı şöyle. Bir tek ağız, iki kulak, bu neden? Bu sorulmuş bir ihtiyar nineden. Yavrum demiş, iki dinle bir söyle diye Allah yaratmış böyle diye. Şimdi bunu öğrenmişim. Ben iki dinleyeceğime iki konuştum.
Bizi mekanınızda ağırladığınız için de tüm öğrenci arkadaşlarım adına deneyimlerinizi paylaştığınız için de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum hocam.
Allah cümleden razı olsun.